Ay Ozan, şu Meral'in kapkaç olayından sonra ben çok korkuyorum yolda yürümeye.
Aşkım korkma ya, ben varım yanında ya Allah.
Ama yani ay sen her zaman benim yanımda değilsin ki. Pastaneye gidiyorum, eve gidiyorum, yalnızım, savunmasızım.
Bir şey olmaz sevgilim, dağ başım burası yani. Korkmana gerek yok.
Ay sürekli arkama bakarak yürüyorum vallahi. Çok korku içindeyim yani.
Korkma korkma. Ay korkma aşkım.
Ha.
Ya kumandanın pili bitmiş. Şu bakkaldan iki tane kumanda pili alıp geliyorum. Hemen geliyorum.
Ya ben de gelsin. Tamam çabuk gel ama çünkü korkuyorum.
Hemen hemen. Hemen geliyorum.
Ay, ne yapıyorsun? Çantam ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Aa, çantamı alıyorlar. Çok savunmasızım. Şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yazık bana. Bana yazıklar olsun. Çok korkuyorum.
Ben senden daha çok korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Bırak beni gideyim ne olur. Bırak abla beni.
Korkuyorum. Korkuyorum. Anne.
Zeyno. Zeyno.
Ozan saldırıya uğradım. Çantamı almaya çalıştılar. Canımı zor kurtardım.
Ne? Nerede kim lan? Nerede? Nerede?
Ay bilmiyorum, seni görünce korktu kaçtı galiba.
Ah.
Çok savunmasızım. O kadar savunmasızdım ki.
Aşkım benim tamam bir tanem geçti.
Ay, biraz su ver bana.
Geçti geçti aşkım.
Çok savunmasızım, hiçbir şeyler yapamadım.
Gel şu bakkaldan bir su alalım.
Böyle kasılıp kaldım.
Ah bebeğim benim ya.
<laughs>
Seni yalnız buldu saldırdı tabii.
Saldırdı bana.
Ah ne bahtsızsın sen sevgilim benim. Gel aşkım şuradan bir su alayım.
Canımı zor kurtardım.
Gel bir su alayım sana şuradan.